Çarşı duvara karşı.
Hayır. Oğlum onu alamıyorum. Şunu alsana lan.
Tamam tamam. Şurada daha ucuzları bağlayabilirsin lan.
Yol kesiyoruz.
Olta olta yok ki.
Bağla ucuna bağla. Ha, bu kaba.
Otellerin yolunu kesiyoruz. Turistler bizim eve dönmek zorunda kalacak.
Biraz aşağıya.
Dur dur.
Oğlum gerdirsene lan, ne yapıyorsun?
Oğlum burası hiç güzel değil.
Oğlum buradan araba geçmek mi?
Oğlum Bah Bahadır'ın elinden al.
Boşuna bağlı.
<laughs> Bahadır ne yapıyorsun lan?
Bahadır gemici düğümü mü yaptın onu?
Bahadır. Gerdir lan.
Sen gel. Bağlı.
Sen gerdir, burası bağlı.
Oğlum surları bağlayın lan.
Yolun ortasına da işeyim mi lan?
Olimpiyat halkası yapak mı şuraya? Altı tane.
Araba geliyor. Ha geliyor geliyor. Araba geliyor. Saklanın.
Araba geliyor.
Banko.
Kaçıyoruz. Banka oturalım biz yaptık diyelim.
Yol kapalı mı? Biz yaptık kapalı.
Banko oturun abi.